Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tüm yazlık örgülerinizde özellikle etol şal yapımında kullanabileceğiniz bir örnek göstermek istiyorum. Alize'nin simli şal ipi ile modelimi anlatmayı düşünüyorum. Model anlatımını üç numaralı şiş ile yapıyorum. Modelim iki ilmeğin katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ikinin katları olması gerekiyor hazırladığınız ilmeğin. Ben on altı ilmeğimi şişime taktım. Örgüme başlıyorum. İlk sıramdayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Örgümün şu anda ön yüzündeyim. Bir sıra ilmeklerimi düz örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Lastik istemeyen, kıvrılmayan bir örnek. İlk sırayı ön yüzden düz olarak ördüm. Örgümü çevirdim. Arka taraftayım. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir tane ilmek doluyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. İpimi arka tarafa geçiriyorum. Aynı iki ilmeği bir kez de düz olarak örüyorum. Hemen bir tane ilmek doluyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İki ilmeğimi birlikte önce ters olarak örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Aynı iki ilmeği bir kez de düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi önce ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Aynı iki ilmeği bir kez de düz olarak örüyorum. Aralarda bir kez ilmek dolayarak bu şekilde devam ediyorum. Şu anda örgümün arka tarafında modeli kuruyorum. Bir doladım. İki ilmeği önce ters, sonra da düz olarak örüyorum. Tekrar bir dolayarak kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıç ilmeğimi örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar bu dolayarak artırdığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Burada bakın ilk ilmeğimin yönü ters olduğu için bunun yönünü düzleyerek örüyorum. İkinci ilmeğim düz olduğu için aynen olduğu gibi örüyorum. Aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum.
Bu şekilde herhangi bir ilmek artışı söz konusu olmuyor. Doladığım ilmeği bırakıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar doladığım ilmeğimi bıraktım. İki ilmeğimi düz ördüm. Doladığım ilmeğimi bıraktım. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi ilk sırayı tamamladım. İkinci sırada modeli kaydırıyoruz. Tekrar örgünün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın şu şekilde aralarda delik görünümü olan iki ilmeği birleştirerek yapıyoruz. Buralar ikişerli ilmeklerimiz. İkişerli ilmeklerin arasında delik görünümü oluşuyor. Bu delik görünümün başındaki ve sonundaki ilmekleri yapıyoruz. Bir doladım. İki ilmeği önce ters, İpi arkaya alıyorum. Sonra düz olacak şekilde iki defa örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. İki ilmeği ters, sonra düz olarak örüyorum. Aralarda birer kere dolamayı unutmayalım. Doluyorum. İki ilmeği aynı kesme işlemi yapar gibi önce ters, sonra düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek doladım. Kalan iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Aynı şekilde doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. Sonraki iki ilmeği düz örüyorum. Doladıklarımı bu şekilde bırakıyorum. Bu doladığım ilmekler bıraktığım zaman yanındaki ilmeklerin boyunun uzamasını sağlıyor. Ve sanki tığ ile yapılmış örümcekli bir örgü görünümü veriyor. Bu yüzden de yazlık, etol şal, çeyizlik, özellikle şal, yelek, hırka, her türlü örgüyü yapabilirsiniz. Şimdi tekrar örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri yapıyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeğimi önce ters, Sonra düz olarak iki defa örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Önce ters, sonra düz olarak örüyorum. İlmek kaydırmayı karıştırmış iseniz şekilde baktığınız zaman öreceğiniz ilmeklerin alt kısmında bir tane delik oluşması lazım. Eğer ördüğünüz ilmeklerin altında delik varsa doğru yoldasınız demektir. Yoksa modeliniz bozulur. Angora iplerle çalışabilirsiniz. Alize Diva ile çalışabilirsiniz. Normal orta kalınlıktaki yünlerle de gayet güzel olacaktır. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde iki defa olacak şekilde örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. İnce şişle gördüğünüz gibi ajurları böyle daha minik, daha küçük, kibar oluyor. Kalın şişle de bu aralardaki ajurlar daha büyük görünecektir. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu tür örgülerde eğer örgünüz düzgün durmuyorsa, ütüleme yapmak istiyorsanız ütüyü asla örgüye değdirmeyin. Ütünün üzerinden, pardon, örgünün üzerinden ütünün buharını tutarak örgünüzü elinizle düzeltin. Bu şekilde daha muntazam duracaktır. Ama ütüyü değdirdiğiniz zaman örgünün görünümü tamamen bozuluyor. üç numaralı şişle bakın bu şekilde görünüyor. Burası da örgümün arka tarafı. Bu küçük parçayı üç buçuk numaralı şiş ile ördüm. Sanki tığ ile örümcek yapmış gibi bir görünümü var. Herhangi bir ütü yapmadım. Normal örgüden sonra doğal duruşu bu şekilde. Burası da örgümün arka yüzü.
İnci iplerle çok zarif ve şık duruyor. Dediğim gibi angora iplerle dantel görünümünde bir örgü olacaktır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.